Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Berkay. Bugün sizlerle GTA San Andreas oynayacağız. Arkadaşlar, ben bunu nasıl indireceğinizi de göstereceğim. Bunu indirince başka bir videoda gösteririm. Buraya basacaksınız da boş verin siz şimdi. Giriyor değil mi şu an? Girdi. Ben konuşmayacağım arkadaşlar. Buraları izleyin.
After 5 years on the East Coast, it's time to go home. What's up?
Carl is sweet.
What's up, Sweet? What you want?
His mama. She's dead, bro. Passenger, show us your hand. Stop. Get down on your knees. Now down on your stomach. There you go. I'll take that, Hernandez.
Hey, that's my paper, man. That's money.
This is drug money.
My money, man.
Hey, don't worry about it. I'll fill it out later.
Welcome home, Carl. Glad to be back. You haven't forgotten about us, have you, boy?
Hell no, Officer Tenpenny. I was just wondering what took y'all so long.
Get in the car.
Ease up, man. Damn.
Watch your head.
Ah!
Oh, my bad.
Get out of here, you greaseball bastard! Stupid Mexican. Oh, hey, sorry.
My bag. Hey, man, my bag.
How you been, Carl? How's your wonderful family?
I'm here to bury my moms. You know that.
Yeah, I guess I do. So what else you got shaking, Carl?
Nothing. I live in Liberty City now. I'm clean. Legit.
Nah, you ain't never been clean, Carl.
Well, what do we got here?
This is a weapon, Officer Pulaski, that was used to gun down a police officer not 10 minutes ago. Officer Pendlebury. A fine man, I might add. You work fast, nigga.
You know I just got off the plane.
Well, it's a good thing we found you and retrieved the murder weapon.
That ain't my gun.
Don't bullshit me, Carl.
Yeah, don't bullshit him, Carl.
What the fuck you want from me this time?
When we want you, we'll find you. In the meantime, try not to gun down any more officers of the law. <laughs>
Y'all can't leave me here. This Ballas country.
I thought you said you was innocent, Carl. But you don't bang.
This is car 58.
See you around like a donut, Carl.
What? Officer Pendlebury's down? We'll be right over.
See you, Hernandez.
Oh, shit. Here we go again. Worst place in the world.
<clears throat>
Rolling Heights Baller country. Now, I ain't represented Grove Street in 5 years, but the Ballas won't give a shit.
Ve arkadaşlar oyun başladı bizim için. Ya bildiğiniz aynısının tıpkısı yani arkadaşlar, ne diyeyim. He, direkt gibi bir şey var. Bir şey diyor da bir baktım. Yok yok. Girdik, devam ediyoruz. Görev yok mu? Var mı? Bilmiyorum.
I get a bottle back over here, man.
Şöyle bir bakalım. Bakabilsek ya. Bakıyoruz. Bizim evimiz burası. Hı.
Hey, baby, let me dug you out.
Benim
If it ain't blow, it's yay.
evim olsa birani. Bura mı? Bura herhalde.
You looking like roadkill.
Evet, geldik. Nasıl iniyoruz böyle? Hadi ben giriyorum. Bye bye. Bye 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 bye. Abi biz nasıl giriyoruz o zaman böyle? CZ. Benim şeyim niye yok? Al sana, al sana.
Come on, asshole, then fight.
Ya. Ana polismiş kardeş.
Who you
You mine now, kid.
Ana öldük. Bastı öldük.
Well done, cop. Well done.
Ben şu an niye bekliyorum burada anlamadım. Arkadaşlar açılınca devam ederiz. Açıldı arkadaşlar. Ya ben niye şuna giremiyorum anlamadım.
Excuse me, love. How do you do?
Böyle giriyoruz. Yoksa ben giremedim bunu. Niye giremiyorum boşver. Abara sürmem lazım benim. Motor diyor, motor. Motor, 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 motor.
Ne olduğunu hiç bilmiyorum. Bunu alayım. Ben bayılmasına bir alayım. Bye bye. Şarkınızı kapatacaksın. İnme bas. Şuna mı basacağız? Bakayım. Kamera dostum. Ya arkadaşlar. Sesi nasıl kapatacağız? Bir girelim. Araba sesi. Lan bu ne? Allah. Kırıldı. Aha, girdim buraya, ne olmuş? Çık lan. İnelim. Buraya bir şey diyor. Ne anladım? Ne geldik?
Watch it! I'll take a few extra for my clients.
Ha, ben bundan nasıl bir şey alacağım?
I'll press charges! You got an excellent selection.
Ne bakıyorsun lan? Hayırdır sen birader? Sen hayırdır?
You should back down and run away.
Birader sen hayırdır? Sen hayırdır?
Oh, I've been scouring the city for these.
Geberdi. Parası yok mu ya? Fakir.
Well, he say he's taking me to Ventura.
Fakirmiş bu arkadaşlar. Fakir et. Fakir olduğunu anladık. Allah affedersiniz arkadaşlar.
Green means go.
Adamın lak diye duruyor. Nasıl lak diye duruyorsunuz da siz? Bam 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 bam. Ya ben ne yapacağım şimdi? Hiçbir şey anlamadım neyse. Hı, hadi dedim. Bekle be. Şurada bir şey gördüm ben. Arkadaşlar affedersiniz. Bu ne? Ben bir şey anlamadım. Ha, burada da bir şey var. Şöyle gibi gidelim bakalım. Bisiklet. Bisiklet. 31 hayır. Olamaz, olamaz, olamaz.
Sen ağzına tüküreceğim şimdi. Geber lan artık. Allah! Gel bakayım buraya sen polis bey. Oo, ben uçtum adamın kafasını. Arkadaşlar polisin kafasını uçmam şaka mı? Ön kaldıramamam şaka mı? Şunun şeyini kapatamamam nasıl olacak? Ben bir şey yapamadım. Aman tanrım polis. Polise kafa tutamıyorum. Ya ben nasıl yapacağım bunu? Ya çıkamıyoruz ki. Ben şimdi nasıl gideceğim onu düşünmeliyim arkadaşlar. Of, hiçbir şey yok ki be. Gidemiyorum. Gidemiyorum, gidemiyorum, gidemiyorum. Böyle gideceğim hadi. Ya da gitmeyeceğim.
Relax, asshole. People die every day.
Bu ne? Ben az önce yanlış yerden gelmişim arkadaşlar, affedersiniz. Bana küfür ediyorsunuz.
So I stole on.
Şimdi bulacağım ben. Ya ben de bulamıyorum ki arkadaşlar. Ya yok sanki. Lan oğlum. Ne bu ha? Ya bulamazsam o kadar şey boşuna mı sürmüş olacağım? Zaten zar zor sürülüyor.
Ain't got all day.
Ölmedim.
Over here, Heina. I'm one high road.
Hadi ben gidiyorum, gidiyorum, ben gidiyorum ben.
Buradan da atlayalım. CJ, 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 CJ. Ya benim evim nereye? Aha buldum.
I told her, baby, don't listen to
Bu mu?
Mira, que se acabamos.
that chisme.
La oğlum ben bu parayı nereden bulacağım? Düler düler. Görev var mı arkadaşlar? Ha, şurada bir şey var. Gidelim. SJ yazıyordu. Evet tamam koyduk. Ya taksi nasıl çağıracağız bizim? Telefonumuz yok mu?
Es mi camarada. We go way back.
Get your ass out of this barrio, pendejos.
Araba.
You some kind of veterano, Holmes?
Not me, man.
¿De dónde eres, Leva?
Hey, look out! No te agüites, you're gonna die, Holmes.
¿Y qué, Leva? I've done terrible things for droga. Come on, ese, come on.
Gel lan gel, senden mi korkacağım?
What you smoking, mota?
Give me some feria and I forget about Carranza.
Ezeceğim şimdi göreceğiniz her şeyi.
Whip, fool. I be like the Beretta on the gas tip.
Man, that's my ride.
And CC the crime, you gonna bust your shit.
Ya ben bir şey yapmaya çalışacağım ya. Bu mu değil. Ben şeye bakacağım. Klasik olsun bir şey. Ya ben bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Yapabilirsem iyidir. Aman olmuyor.
Brothers call me you and yes, the one with all the JAZZ, Y type essence, street type message, manifested, the one that makes the fly ladies feel pleasant. Never forgetting that to myself I'm true.
Don't make me kick your ass. Come on now.
Abi ben şöyle şöyle çekelim hemen. Abi sen ne istiyorsun? Sen ne olsun istiyorsun? Oğlum git. La git onu. Ben mi süreyim? Tamam. Sürerim. Ne varmış?
You know where you at, fool.
Arkadaşlar ben yapamadım. Yani değişik bir şey bu. Yani şunu yapamadım. Şuraya gidemedim maalesef. Ve yamuk mu gidiyoruz biz? Yok biz gidiyoruz. Yok yamuk. Gözümü yamuk. Ben sadece bir şey anlayamadım. Abi sonraki durak nerede? Sen bana onu göster. Ne oldu? Az önce kardeşim hiçbir şey yoktu. Hemen başlayalım. Koş. Ha yaptım ha. Arkadaş yaptım. Ben buradan atlayacağım.
I hate gravity.
Aha da balık buldum. Bakın.
Think that I'm smarter than everybody I know.
I got the number to a good tailor. Like I give a fuck what you think. Hey, stop touching me there.
Ne yapıyorsun lan sen?
Trying to get laid out.
Sen hayırdır? Sen hayırdır birader? Allahu Ekber, Allahu Ekber. Kaç lan kaç.
I ain't got all day.
Akılsızlık yapma, kaç.
Time to see look bad for a new car.
Help me!
Get my back, I'm out. Ah, man. Send reinforcements.
Gel lan, senden mi korkacağım?
Watch where you're going.
Ağzını tükürdüm.
You like your life? Bye-bye.
Turn the other cheek, boy. Careful.
Nerede lan? Gelin lan 2'ye 1 hadi gel. Gel lan 2'ye 1 hadi. Adam ol kahmaya. Adam ol kahmaya.
Just like aversion therapy.
Aldım.
I take that paper.
Parasını da aldım mouse'un.
You're in my way.
You know you fucking with.
Gel lan gel ağzına tükürdüklerim.
Even my assistant's assistant needs assistance.
Hadi gelin lan.
You're lucky my man isn't here, cabron.
Da vursana. Aha, aha. Gel lan buraya gel. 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 Senden mi korkacağım? Gel.
Solo with this maniac? Bringing this on yourself.
Ben kime vuracağım şu an farkında bile değilim.
Watch your step.
Boş ver, headshot vuruyorum.
You fucking with Carl Johnson.
Ha, bunu da jop'unu aldım. Job niye alınmıyor job? Aha. Ben silah buldum. Aman tanrım.
You're bad luck. I'm in a shitty mood.
Ya kanka ben öldüm mü? Hasretin ha, ama tanrım. Doğru mu söylüyorsun be sen? Alalım. Ha bunlar niye alınmıyor işte? Boşun hiç umurumda değiller. Koş. Lan ne oluyor? Ağaca çıktı gerizekalı.
Appreciate it while I'm stuck here, people.
Kaç Hüseyin Bolt kaç. Emekli Hüseyin Bolt oğlum bu. Ne sandınız lan siz bunu? Toros'ta gördüğünüz civata mı sandınız lan beni? Hadi ben gittim, hadi ben gittim. Ne oldu lan İbne de bulamadınız mı? Ananı bulmuşlar. Kaç ulan kaç. Enayiler burada bile yakalayamıyorlar.
I'm a rusty brown donut.
Şimdi bakalım.
Oh, you think I'm a fool, huh? I got you now.
Gel lan gel. Kafanı kırdım. Gel başka kaplan. Ama mena. Selamun aleyküm. Aleyküm selam.
Let's see what you got, bitch.
Vuramıyorum lan. Yaratık lan bu. O nasıl surat anasını? Ya beraber sen ne bu? Şık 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 şık.
You know I'm gonna shoot me over $200, man.
Geber.
You and me, let's go.
Oh man, sen de silah ne alaka be ya?
Get in there.
Oha bıçak var herifte.
Come on, give up. Get in there and kill him.
You in trouble now.
I'll blow your head off if you don't
Give me them chips.
Paramızı da alalım.
Move it.
San Andreas'te bir 18 yaşındaki bir kız mıp öldürüldü. Kendimi öldürmeye karar verdim. Selamun aleyküm.
Disrespecting me.
Al lan kafana. Oo, büyük hanımefendi büyük oynamak istiyor derken. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Hoşça kalın. Bay bay.